Dünyanın kalbidir milli parklar. Yaşam döngüsünün milyonlarca yıldır sürdüğü doğal alanlardır. Birkaç yüzyıl öncesine kadar Orta Anadolu ormanlarla kaplıydı. Bugün tek parça halinde birkaç doğal orman kaldı. Bunların en büyüğü Ankara Kızılcahamam'da. Burası korumaya alınan ilk alanlardan biri olan muhteşem Soğuksu Milli Parkı. Kara akbabalarıyla ünlü parkın asıl yırtıcı türleri ise pek tanınmıyor. Vaşak, ayı ve kurt. Ormanlarla kaplı bu engebeli arazide gizemli bir kedi. Türkiye'de varlığı pek bilinmeyen vaşağın yaşam alanlarından biri de Soğuksu ve çevresi. Beslenmesi ve üremesi için ihtiyacı olan her şey burada. Üstü düzleşmiş yaşlı karaçamlar, kara akbaba yuvalarının tek seçeneği. Soylarını sürdürmeleri bu dev ağaçlara bağlı. Karasal ve yağışlı iklim, Milli Park'ta zengin bir orman örtüsü yaratmış. İğne ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşan bu orman, yaban hayvanlarının hem örtüsü hem yuvası.
10 milyon yaşındaki taşlaşmış fosil ağaçlar parkta koruma altında. Bilim insanları yeryüzünün büyüleyici öyküsünü bu fosil sayesinde yerinde anlatabiliyor. İki ekosistemin kesiştiği Soğuksu Milli Parkı, Anadolu'daki çiçeklerin adeta vitrini. Toprağın ve bitkilerin yeniden canlanışının simgesi olan endemik dağ lalesi her ilkbaharda Soğuksu'da. Milli Park'taki bu zenginlik doğa severlere farklı seçenekler sunuyor. Ulaşması kolay, dolaşması rahat. Yürüyerek ya da bisikletle. Ziyaretçilerin burada yaşadığı şey keşif ve doğayla bütünleşme. Soğuksu Milli Parkı, türlerin soylarını sürdürmesi için yalnızca Türkiye'de değil, dünya ölçeğinde koruyucu bir göreve sahip.